Emirim, benim bir maruzatım var.
Dinleyelim o vakit.
Buyurun dükkanımda anlatayım emirim. Ben koku satıyorum emirim. Mallarımı uzak diyarlardan getiriyorum. Yol masrafları yüksek. Üstüne çarşıya verdiğim vergiyle ekmek paramı çıkaramıyorum. Talebim yol masraflarımın vergilerimden düşülmesi.
Anlaşıldı. Atsız.
Buyur emirim.
Hazineye bildirilecek. Hem bu bezirganın hem de aynı sebeplerden ötürü müşkül duruma düşenlerin vergilerinden yol masrafları düşürülecek.
Buyruk senindir emirim.
Allah razı olsun emirim.
Cümlemizde, cümlemizde.
Emirim, müsaade var mı?
Buyur, müsaade senin.
Ben ressamım. Dün yağmacılar olay çıkardığında altlarınızla birlikte onları nasıl tepelediğinizi gördüm. İzin verirseniz böyle büyük bir savaşçının resmini yapmak isterim.
Heh.
Hele.
Eksik olma. Ama ben hiç haz etmem böyle işlerden sen. Karategin içisi. Çok namlı bir savaşçıdır ha. Bakma böyle durduğuna.
Elbette öyledir. Lakin beni kırmazsanız çok mutlu olurum Emir Selahaddin.
Peki madem hadi çiz bakalım.
Kullanabilir miyim?
Buyurun buyurun.
Dur hele dur. Dur Selahaddin. Dur sen de başlama. Bir dur. Hele. Şu mintanı düzeltek.
Tamam Karategin, tamam.
Arkaya savurak saçlarını.
Karategin, haydi.
Hele sen benim dediğim gibi yap. Saçlarını böyle arkaya savur. Sanki böyle atın üstünde rüzgar yemiş gibi olsun. He. Çabuk bitir. Daha beni çizeceksin. Obama asacağım. Ben yokken gelen giden görsün. Çabuk bitir.
Haydi bakalım.
Annemden hiçbir ize rastlamadım bugüne kadar. Yine de onu bulacağıma dair büyük bir umut besliyorum içimde.
Umarım kavuşursunuz. Fakat elde bir işaret olmadan nasıl olacak bu?
Yalnızca bir name var aklımda. 8-10 yaşlarımdan kalma bir hatıra. Rüyayla gerçek arasında bir kadın sesi duydum. Hiçbir delilim yok ama anneme ait olduğuna inanıyorum o sesin. Öyle güzel, farklı, huzur verici bir tonu vardı ki bu yaşa geldim bana yaşattığı huzuru unutamadım.
Şarkıyı hatırlıyorsunuz yani.
Hayır, zihnimde belli belirsiz bulanık halde. Belki bir ninni ya da ilahi. Hafızam kuvvetlidir, binlerce şarkı bilirim ama onu bir türlü hatırlayamıyorum. Bu anlattıklarım size delice mi geliyor Peder?
Yok yok. Devam et.
Yıllardır rastladığım her ozanı dinliyorum. Belki annemin o şarkısına rastlarım diye. Umudumu diri tutan da bu işte.
Emirim! Emirim, sizin adaletten anladığınız bu mudur?
Hayır olsun, niye sitem edersin böyle?
İsmim Antoine. Hristiyan cemaatindenim. Herkes yıkılan medresenin imarı için uğraşır. Bizim de kilisemiz yıkıldı. Üstelik rahibimizi de katlettiler. Tamiri için kaç defa başvurduk ama kimsenin umuru değil.
Bu durumdan benim şu an haberim oldu. Tebaada ayrım olmaz. Gereken neyse yapılır, merak etme.
Ben halimizi arz ettim. Artık gerisi sizin vebalinizdir.
Emir Selahaddin adamlarıyla beraber hep çarşıda geziyor.
Tuzağa çekmek gerekir.
Ben bilmem artık nereye çekiyorsun, nasıl yapıyorsun. Hallet.
Hele. İşkembeye bak hele. Nasıl dolmuş. Gözü emir falan görmez.
Sisteminde haklı. Ben gideyim de şu kiliseye bir bakayım, vaziyet nedir? Kalksam kusura bakmasın değil mi? Mühim bir mesele.
Tabii, ben gerisini tamamlarım.
Sağ olasın emirim.
Urfalı siz çarşıya gidin.
Hele. Bunu çabuk bitir. Daha beni çizeceksin. Şunu da al. Beni daha yakışıklı çiz.
Bir de gördüğüm haberci rüyalar var.
Nasıl haber rüyalar?
Çocukken Zeytin Dağı'na çıkardım oyun oynamak için. Kalbime sık sık ağrı saplanırdı. Hala olur bazen. Son gördüğüm rüyada da aynısı oldu. Ağrıyla beraber sis bastı ortalığı. Sonra sis dağıldı ve yine onu gördüm. Başında miğfer, elinde İslam sancağı. Atını Zeytin Dağı'ndan surlara doğru sürdü. Onun gelişiyle bütün endişelerim dağıldı. Kalbimdeki ağrı dindi.
Bu tanıdığınız biri mi?
Hayır ama tanıştım.
Nasıl?
Rüyamdaki adamı gerçekte de gördüm. Hatta sanırım hayatını kurtardım. Kimsin sen? Bir yanda canım Kudüs, diğer yanda o elinde İslam sancağıyla Kudüs'e yürüyen ama kalbime ferahlık veren adam. Nasıl bir cenderede sıkıştığımı anlıyorsunuz değil mi Peder?
Çocukluğumdan beri gördüğüm bütün haberci rüyalar çıkmıştır. Serculu Turabik. O Müslüman emir bir gün Kudüs alacak. Ve galiba ben ona aşık oldum.